Kafa, kafa ne yapıyorsun? Ha, kafamı açacağım bana kafa. Ana, çark gibi döndük arkadaşlar. Ee, hadi aa kafa git. Bak ka aa, kafa yapma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Escape Running Head oynayacağız. Ee, arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada hatırladı, hatırlıyorsanız burada kafalar iki yerde de duruyordu ve geçememiştik. Sanırım burada duran bu kafaymış. Ee, buradan geçiyoruz şimdi. Ee, buradan geçecekmişiz. Bir anda korktum. Ne yapıyorsun? Gel hadi gel. Hadi gel. Boş ver. <laughs> Şimdi ölmeyelim de evet buradan sağ yaptık. Buradan buraya geçtik. Buradan buraya geçtik. Buradan da buraya geçtik arkadaşlar. Şimdi ise buradan buraya geçeceğiz. Ee, burada kafa duruyor. Ne yapıyorsun? Ha? Öldürebileceğim mi? Öldüremiyor. Çünkü olduğum yerde değil. Ee, kafa. Kafa ne yapıyorsun? Ha, kafamı açacağım bana kafa. Orada girme girme. Gel buradan. Ee, anam. Aa, geliyordu. Oo, az kalsın gidiyorduk. Ne yapıyorsun ha kafa, ne yapıyorsun? Ee, buradan geçiyorum. Sanırım üçüncü stage'e geçebiliriz. Evet, geçiyorum şu an. Ee, hadi bakalım üçüncü stage'de ne olmuş buraya? Kapılardan kumlara geçtik. Ee, oradan değil. Ne yapıyorsunuz? Ee, <laughs> ne yapıyor onlar ya? Neyse hemen buradan geçelim. Aa, dönüyoruz. Ana, çark gibi döndük arkadaşlar. Neyse. Hemen buradan dönüyoruz. Hop. Çok döndürdün beni. Çok. Hayatım bile kaydı resmen. Neyse buradan da dönelim. Dön. Evet. Ee, hadi. Aa, kafa git. Bak. Ka aa, kafa. Yapma. Deli kafalar. Aa, geliyordu gene. Evet. Kız burada ne yapıyor be? Neyse hemen buradan geçelim. Ee, burada bir delik var sanırım. Aynen. Buradan geçiyoruz. Orada kaf oradaki kafa da dönüyor hala. Ee, burada sanırım kafa var. Evet. Git kafa. Aa, kız gitti. Kız gitti. Evet. Hemen gidelim. Ee, burada aa kafa git. Git kafa git. Kafamı açacağım bana.
Allah, burada da kafa karşılıyor bizi. Her zamanki gibi. Deli kafalar bizi burada karşılıyor. Ee, burası ne? Burası ne ne? A gittik al gittik. Ne ha hası ne? Komik mi? Ee, sanırım komik. Bak git ka ka kafa. Delirteceğim beni. Ee, hadi. Hadi geçiyoruz bu sefer. Sanırım geçtik. Derken geçemedik. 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 Evet, buradan dönüyoruz. Buradan böyle. Ha tamam tamam. A, a, a. A, geliyor kafa. Kafa. Kafa git. Kafa. Kafa git. Hayır kafa. Kafa. Ha tamam. Kafa. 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 Her zaman kafa. Ee, gel. Ha tamam. Stage dörde de geçiyoruz hızlıca. Stage dört. Ee, kafa. Aa, bu çok hızlıydı. Niye bu kadar hızlı bu kafa? Çok hızlı. Çok hızlısın. Birazcık yorulmalısın. Ee, buradan buraya geçtik ve bu kafa ne? Ne yaptınız siz, bu kafa ne? E, buradan ben çıktım. Ha çıktım. Düştüm. Ee, hemen çıkalım şuradan arkadaşlar. Buradan şuraya, buradan buraya, buradan da buraya ve geçtik. Merdivenden tırmanalım hemen. Hop. Burada da checkpoint'imizi aldık. Buradan burası yanlışmış. Burası da. O zaman tek çare burası. Aynen. Buradan gidiyoruz. Kafa çıkacak mı ki önüme? Çok korkuyorum arkadaşlar, önüme bir anda kafa çıkacak diye. Oradan geçemedim. Çok ince. Hemen buradan da geçe... Kafa git. Ha, ne oldu ha? Ha? Ne oldu? Neyse. Değmeyelim de. Evet, buradaki checkpoint'imizi de alalım hemen. Buradan hızlıca kafalar. Ya bunlar nasıl yanmıyor ya? Biz gideriz yanarız. Kafalar gelir. Onlar yanmaz. Evet. Aa kafa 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 kafa. Kafa kafa kafa. Git. Burada da kafa. Her yerde kafa yani. Ne yaptınız? Ordu mu getirdiniz karşıma ya? Neyse hemen hızlı bir şekilde stage beşe de geçiyoruz. Ee, hemen burada bir kız ne yapıyor ha? Neyse. Hemen buradan geçelim. Kafalar.
Ne ha hası? Komik mi? Komik mi kardeşim ya? Gülüp duruyor. Ha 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 ha. Komik mi? Sanırım komik. Bak bak git. Git kardeşim git git. Aa, buradan geçiyoruz. E, gene ne yapıyorsunuz lan? Ee, aa, geliyor geliyor geliyor. Yanlış yer, yanlış yanlış. Buradan dolanacağız. Gelin. Bir anda hiçbir şey yokmuş gibi. Ama garip bir ayna illüzyonu yapıyorlar sanırım bunlar bize. Evet, buradan geçiyoruz. Ve kafa yok, şaşırdım. Kafa Allah var. Der demez geliyor bu kafalar. Ee, hadi bakalım. Gidelim buradan. Ee, çık. Çık. Git. Ee, burası çıkmaz sokak. Hemen buradan dolanıyorum. İnşallah doğru yere gidiyorumdur. Bir saattir çünkü burada dolanıyorum. Evet, doğru yere gidiyoruz şu an. O kafa ne? Koca kafa. Bazen korkuyorum senden. Çok psikopat bir şeye benziyorsun. Aa, hayır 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 hayır. Hayır. Şuna bak, bizi kandırıyorlar. Ama kanmayız biz. Kanma, kanıyordum. Ya bu para alınmıyor sanırım. Neyse. Hemen gidelim. Köprü kırılmaz inşallah. Ee, buradan gidiyorum. Hemen buradan. Aa! Bak burada kandırmışlar bizi. Aslında normal olan sağlam değil ama sağlam olmayan sağlam. Garip bir şey. Stage altıya geçtik çok hızlı bir şekilde. Neyse hemen. Burası ne? Be. Bu, bu stage sanırım bizi bayağı bir korkutacak. Aha, orada kız gidiyor. Gidiyor kız, gidiyor gidiyor gidiyor. Allah. Aa, ne yaptın kardeşim? Oh, önüme çıktı direkt. Korktum bir anda. Ee, burada kafa yok değil mi? Çünkü kafa istemiyorum ben. Kafa. Bak sizi uyarıyorum. Ama bunlar uyarıdan anlamıyor sanırım. Neyse. Hemen gidelim şuradan. Da nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Kafa var orada, kafa. Bak git. Ya öyle olacak. Aa, kız kurtuldu. Bak git git. Gel kardeşim buraya. Buraya gel, buraya.
Sanırım böyle olacak. Evet. Burada bir kafa var ha. Yine gitmedi gitmedi. Ne ha hası ne ne yani komik mi? Ha komik mi? Şuna bak ya. Bakıyor buradan. Şuna bak şuna. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer bir sonraki gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Like atarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz.